İşte KOBİ yenilendi. Güncel konularla ilgili blog içerikleri, haberler, videolar, kampanyalar, eğitimler, sektörel ve ekonomik raporlar İşte KOBİ'de. Firmalar için çeşitli konularda eğitimlerin yer aldığı Dijital Akademi, İş Bankası müşterilerine özel avantajlarla sunulan çözüm ve uygulamaların yer aldığı uygulama marketi, iş fikri olan, iş kurmak veya işini büyütmek isteyen firmalara yol haritası çizecek Nasıl Yaparım sayfaları İşte KOBİ'de. Ayrıca segmentlere özel içerikler İşte KOBİ'de sizi bekliyor. Bunların yanı sıra KOBİ pazarında ürününüzü tanıtabilir, konumunuzu Yandex haritalarda işaretleyebilirsiniz. Girişimcilik, e-dönüşüm, dış ticaret, tarım ve hayvancılık gibi farklı konulardaki sorularınızı işin uzmanlarına sorarak danışmanlık hizmetimizden de faydalanabilirsiniz. Siz de işte kobi nokta com nokta tr adresine tıklayın, İşte KOBİ ile işinize güç katın.